C. Epsilonumuz araya koyduğumuz malzemenin, bakın burada da görüldüğü gibi şu araya koyduğumuz malzeme
Yani bunu şöyle modelleyebiliriz bakın arkadaşlar. Ucu küçülüyor. Yani aktığı yerdeki su miktarı dediğimizde zamanın yönü yok. Demek ki itmenin yönü kuvvet yönü olacak arkadaşlar. Momentum değişiminin yönü de. Mesela bakın ben bu F kuvvetiyle eğer H kadar bunu kaldıracaksam burada yapılan F çarpı H aynı şekilde G'nin de ne kadar yükselttiğini
Mesela bakın ağaçta asılı olan bir elma potansiyel bir enerjiye sahiptir. Dolayısıyla bunun potansiyel enerjisini MGH ile ifade ederiz arkadaşlar.
en genel ifadesi V0T artı ya da eksi 5T kare olacak. Bakın bu şekilde bunu ezberlediğimizde serbest düşmede ilk hız olmadığı için serbest düşmede
Yapılan bu F QA'di. Bakın F yerine QA'yı yazdığımızda X yerine de zaten bizim bildiğimiz levhaların arasındaki C mesafesi
yazabilirsiniz. Mesela şu sol alttakini yapalım. Eksi Q bu artı aşağıdaki artı levha tarafından çekilecek.
Q1, Q2 aşağı doğru bir
Yani kendi arasında bir enerji oluşturacak. Daha sonra Q1, Q3 kendi arasında bir enerji oluşturacak.
varsayılacakmış.
Ve daha sonra Q2, Q3
Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi kaldırma kuvveti incelenirken arkadaşlar bir kabın içerisinde 3 farklı cisimden bahsedilir ve eğer su kütlesi 2D olduğunda bunlara da D, 2D ve 3D İnce yaydan gelen kalın yaya geçerken ne yapacak arkadaşlar?
yayda ışıkla ilgilendiği için veya aynaları işte dikiz aynasıdır, yan aynalardır. Bunları da arkadaşlar optik olarak alabilirdiniz.
Şuna şöyle gelen atma diyelim.
Şimdi yüksek enerji ve
Gelen diyelim sadece.
yani G çarpı 2pi R.
Kalın yayda bir tepkiyle karşılaşacak.
Bakın 2pi'leri götürdüğümüzde denklemimiz bu şekilde oluyor. Kuvvet çarpı kuvvetin yarıçapı, yük çarpı yükün olduğu kasnağın yarıçapı şeklinde. Buradan da sorularımızı çözüyoruz.